Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve gününüz güzel geçmiştir. Evet, ben yeniden karşınızdayım ve on yedi Aralık Cuma gününü anlatacağım bu videoda sizin için. E, Cuma günü Venüs'ün günü bildiğiniz gibi. E, fakat e, bu sefer bu Venüs gününü biz aslında Satürn günü gibi hissedeceğiz sevgili dostlar. Nedeni ise aslında Dolunay'a doğru gidiyoruz ve artık e, Cuma günü de son iki güne girmiş e, olacağız. Dolayısıyla birazcık sıkıntılı bir gün bekliyor bizi. Öncelikle onu söylemiş olayım. Evet, günün ilk saatlerinde gün doğduğunda Ay dört derece İkizler Burcu'nda karşılıyor bizi. Ve ne yazık ki Mars'a e, karşıt pozisyonuyla biz güne başlamış oluyoruz sevgili dostlar. İkizler Burcu'nun o kıpır kıpır enerjisini aslında hissediyor olacağız ve e, şunu da söylemem lazım. Çok hızlı tempolu bir gün bekliyor bizi. Adeta oradan oraya koşuşturacağız. Bir sürü iş halletmeye çalışacağız. Çünkü bu hafta boyunca bazı halledemediğimiz işlerimiz olmuştur mutlaka ve bu cuma günü e, onları bir an önce halletmek için gerçekten büyük bir çaba sarf edeceğiz. Ama işte bu noktada söylemek zorundayım. Ne yazık ki özellikle günün ilk yarısı, öyle söyleyeyim, çok da elverişli gözükmüyor. Muhtemelen o planladığımız o işleri e, halledemeyeceğiz gibi gözüküyor. E, gerçekten sürekli koşuşturuyor olacağız e, sevgili arkadaşlar. Fakat Mars'ın o karşıtlığı aslında bizi biraz, e, ger-, hatta biraz değil, oldukça gergin yapabilir. E, Günün ilk yarısında çok kolay öfkelenebiliriz. Bu anlamda hakikaten dikkat edersek iyi olur sevgili dostlar. Çünkü pişman olabiliriz daha sonra. Ağzımızdan hiç böyle istemediğimiz laflar çıkabilir. Özellikle Ay İkizler Burcu'nda seyrettiği için aslında ikizlerin yöneticisine Merkür'e de bakmalıyız bu durumda, değil mi? Merkür de Ay'a aslında sabah saatlerinde yüz ellilik açıda. Dolayısıyla nedir? Bu Uranüsyen dediğimiz yüz ellilik açı kaza açısı aslında sevgili dostlar. Bu fiziksel olarak hem trafikte e, seyahat ederken geçireceğim, geçirebileceğimiz kazayı da anlatabileceği gibi aslında iletişim anlamında çeşitli kazaları da anlatabilir. Dolayısıyla çok hızlı e, mailleri göndereyim derken yanlış kişiye mailler Evet, yanlış kişiye belki mailler gidebilir, değil mi? Ya da mesaj gönderirken keza aynı şekilde. E, istemediğimiz kişiye istemediğimiz mesaj gönderme ihtimalimiz olabilir. Dikkatli olalım bu anlamda. E, bunun dışında e, iletişim kazaları, yani ağzımızdan biraz fazla e, kelimeler dökülebilir. Birazcık ağzımızı sıkı tutmalıyız. Özellikle günün ilk yarısında. Onu öneririm sevgili dostlar. Birazcık da o Mars'ın karşıtlığı da biraz gergin, öfkeli yapabilir bizi. Dolayısıyla kavgaya çok müsait oluruz. Çatışma böyle ortaya yani çıkartmaya müsait oluruz. Dolayısıyla ona da dikkat edersek iyi olur. Çünkü günün ikinci kısmında, günün ikinci yarısında daha doğrusu aslında Şiron'la güzel bir açı Güzel bir açı kuracak Ay Şiron'la öğleden sonra e, akşama doğru, akşam saatlerinde de Satürn'le güzel, e, olumlu bir açısı var. Dolayısıyla sevgili dostlar, şimdi biz günün ilk yarısında eğer böyle çok fazla sinirlenmezsek, birazcık kontrollü olursak, iletişim anlamında özellikle ağzımızdan ne çıkıyor ona ekstra dikkat edersek, e, acele davranmadan, e, evet çok işimiz olacak, koşuşturacağız ama birazcık böyle o e, hızı biraz kontrol ederek hani ortaya koyarsak aslında oldukça olumlu e, sonuçlar elde edebiliriz günün sonunda. E, en azından gökyüzü bize böyle bir fırsat tanıyor. E, bu e, Şiron'la olan e, destekleyici açı, akşamüstü olan ve akşam saatlerinde Satürn'le olan destekleyici açı aslında işte o sabah İşte o sabah saatlerinde yaşayabileceğimiz o iletişim kazaları, sıkıntıları, belki kavgaları, çatışmaları, sürtüşmeleri e, telafi etme şansı veriyor bu Şiron ve Satürn açıları. Hatta e, belki de birinin kalbini kırarsak onu telafi edebiliriz, değil mi? Gönlünü alabiliriz akşamüstü, akşam saatlerinde. Aklınızda bulunsun, istemeden böyle bir şeye sebep olursanız akşam mutlaka bunu tamir etmek için çaba sarf edin. Onu özellikle söylemek istiyorum sevgili dostlar. Evet, e, aşağı yukarı böyle bir gün bekliyor bizi sevgili dostlar. E, Dolunay'a doğru gidiyoruz adım adım. Dolayısıyla birazcık böyle baskılayıcı enerji var e, gün içerisinde. E, biraz e, olumlu bunu karşı Bunu yine de olumlu e, bir şekilde kullanmaya çalışmamız gerekiyor sevgili dostlar. Çünkü evet, e, özellikle otorite figürleriyle, e, kadın figürleriyle daha yaşça büyük olanlar mesela e, bir takım sıkıntılar yaşanabilir. E, babamız, e, patron belki, e, evliyseniz eşiniz, e, bazı sürtüşmeler yaşanabilir e, Cuma günü boyunca. E, aklınızda bulunsun, birazcık o e, sivri köşeleri birazcık e, yumuşatmak için e, aslında iş tamamen bizim ağzımızı ne kadar kapalı tutabileceğimizle alakalı olacaktır e, Cuma günü. Onu da böyle söylemiş olayım. Evet sevgili dostlar, umarım e, güzel geçer Cuma gününüz. E, her şeye rağmen umarım e, verimli geçer sizin için. E, en azından kötü olay yaşamadan e, atlatırsınız umarım. E, son olarak video kapatmadan önce artık e, uzun bir süredir devamlı devamlı hatırlattığım Venüs-Plüto kavuşumunu yeniden hatırlatmak istiyorum. Venüs neredeyse artık durmuş neredeyse. E, Plüto ile kavuşum enerjisi çok yoğun bir şekilde hissediliyor. Hem ilişkilerde hem ekonomide, e, piyasalarda, her alanda aslında bunu yoğun hissediyoruz. Manipülasyon diz boyu e, her yerde. Dolayısıyla lütfen çok temkinli olun. E, kendinize çok dikkat edin. Umarım bu dolunay en azından bazı fırsatlar sunar bize. Dolunayla ilgili Evet, Dolunayla ilgili mutlaka bir video hazırlarım sevgili dostlar. Onu da YouTube kanalımda paylaşırım bir iki güne. Ee, oradan takip etmeyi unutmayın. Ee, dedikten sonra ben bu story'yi böylece bitireyim. Güzel bir gün dilerim sevgili dostlar. İyi bakın kendinize, sevgiyle kalın.